Ne? Çalamazlar değil mi hesabımı? Şu an cevap vermesini bekliyorum arkadaşlar. Bakalım cevabı ne oldu? Aa! Hesabımdan çıkış yaptı oyun. <gasps> Niye çıkış yaptım ya hesabımdan? Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videoda yani normal bir günümü geçirmek istedim. Yani MSP'de ne yapıyorum, neler yapıyorum falan öyle bir video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce şey söylemek istiyorum size. Arkadaşlar geçenki videom, yani son videom VIP oldum videosunun altında birkaç yorum gelmişti. Niye öyle tepkiler veriyorsun falan filan, hiç mi VIP olmadın falan diye. Arkadaşlar ben o tepkileri biraz bilerek verdim gibi bir şey. Yani sizi eğlendirmek, güldürmek için de. Bu bilgiyi de verdikten sonra videoya geçelim diyeceğim. Ama öncelikle kanalıma abone değilsen sen minik ponçik arkadaşımız lütfen kanalımıza abone olursan mutlu oluruz. O zaman öncelikle bir animasyonlara bakayım. Böyle yeni animasyonlar gelmiş mi diye bakıyorum. Çünkü animasyonları çok seviyorum. VIP olduktan sonra da hiç animasyon almadım. Bunu alalım. Kahve. Kahve. Mükemmel. Kahveyi aldık. He? Hacker 2230. Arkadaşlık Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben bu hacker olaylarına pek inanmıyordum ama çalamazlar değil mi hesabımı? Bir dakika. Konuşalım. Videodayız. Tesadüfe bak. Tamam. Ha, selam yaz. Selam. İyi. Senden ne haber? Hacker'la konuşuyorum şu an. Acayip tuhaf bir olay. Kıyafetleri de yani <laughs> yani normal. Değil mi? Sürün. Büyük mesajlaşma alanına girelim. Ne yazmış? Seni hiç alakadar etmez. Boş ver beni. Bana drip versene. Önce sen mesaj atıyorsun. Ne haber diyorsun. Ben sorunca laf mı oluyor? Allah Allah. Sinirlendim ya. Bana drip versene. Dripleri çekilişle veriyorum. Çekilişle veriyorum. Ve sana neden vereyim? Bir dakika. Değil mi? Ben ona neden drip vereyim ki? Haksız mıyım arkadaşlar? Lan boşa lagarluga yapma. Ver dediysen ver. Kardeşim. Vermiyorum.
Yani vermem için bir sebep sun, vereyim. Yani tuhafsınız ya. Kare kare kare. Yazı çıkmadı. Ya mesajlaşmayı bile bilmiyorsun. Mesajlaşmayı bile bilmiyorsun. Arkadaş ya. Oo, çok heyecanlıyım. Bir dakika. 3 levelmiş. Durumuna hacker henüz bir durum güncellemesi yazmadı. Yeni açmış. Ya da sadece mesajlaşmak için giriyor. Lan deyip gülüyor. Sensin lan. Sensin lan. Mesajları kabul etmiyor. Art şey bitişik yaz. Alt alta yaz. <laughs> Yazı yazamıyor. <laughs> Hesabını hesabını kapatırım bak mı diyor acaba? Hesabımı mı kapatacaksın? Kapatacaksın değil, kapatacaksın yazalım. Hesabımı kapatacakmış. Allah Allah. Ciddiye almıyorsun beni. Seni neden dur ciddiye alayım ki? Kimsin sen? Sen kimsin de ben seni ciddiye alacağım, anladın mı? <laughs> Oğlum, dur ne yazacak? Bak son şansın drip oldu. <clears throat> Bak son şansın drip oldu. Ne? Aa, bir de iki tane drip istiyor. Aa, manyağa bak. Bir değil iki tane bir de. Kanalıma abone ol, bildirimler aç, çekilişle vereyim sana dripini. Akılsız ya. Hesabınla ne diyecek acaba, hesabımla ne yapacak? Bir dakika sonra bay. Dur dur. Dur dur. Nereye kaçıyorsun?
Nereye kaçıyorsun? Hesabım onaylı. Çalamazsın. E-postasını onayladım yani çalamazsın. Bu bir. Ve kimsin onu söyle. Kimsin sen, anladın mı? Sen ne hadle benim hesabımı çalacaksın ki ve çalamaz bu arada, değil mi? Benim e-posta onayım var. Seni rahatsız etmek bile güzel. Beni nereden tanıyorsun? Beni nereden tanıyor bakalım. Seni rahatsız etmek bileymiş. He, haspam. Engel raport yapacağım. Nerede ya? Şuradan engelleniyordu. Şuradan raporlanıyor muydu? Tamam. Bu arada arkadaşlar lütfen siz de videodayken böyle insanları yani ciddiye alıp drip merip vermeyin. Anladınız mı? Yani çaldırmayın bir şeyinizi. Canlı yayınlarda yazıyorsunuz çünkü abi şu hesabımı çaldı falan. Yine yazamadım. Beni nereden tanıdığını gerçekten merak ediyorum. Acaba kandırılıyor muyum? Onu da merak ediyorum. Tırt tırt tırt. Şu an cevap vermesini bekliyorum arkadaşlar. Bakalım cevabı ne oldu? Aa! Ne? Hesabımdan çıkış yaptı oyun. Niye? <gasps> Çalmış olamaz değil mi? Kız hesabından bakacağım. Çalmış olamazsın. İçinde bir sürü drip vardı. Abo. Ya hala çeviriyorum ya çark. Derdime bak. Hala çark çeviriyorum ya. Kapan ya. Video adam. Niye çıkış yaptım ya hesabından? Bu hesap hacklenmiştir mi? Yok. <laughs> Yaptığı şeye bak. Yaptığı şeye bak. Giydiği şeylere bak. Arkadaşlar ya şu an ne yapmam gerek, ne yap falan bilmiyorum ama direkt hesabıma girmem lazım. Şifreyi değiştirmem lazım galiba. Hemen çıkıyorum, hesabıma gireceğim. Şifreyi değiştirmeden o. Nasıl hackledi bilmiyorum. Of. Of. Hemen şöyle şifremi gireceğim. Dur bir dakika.
Enter. Geçersiz kullanıcı adı ya da parola mı? Hayır ya. Şifreyi yanlış girmiyorum. Arkadaşlar ben hemen e-postadan videoyu burada durdurup e-postadan şifremi tekrar alacağım. Çünkü driplerim falan gidebilir. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şifremi aldım. Bakalım girebilecek miyim? Galiba girdim. Girdim. Şifremi zaten hemen değiştim. O kişiyi hemen engelleyelim. İnşallah bir şey çalmamıştır. İnşallah bir şey çalmamıştır ya. Nerede o? Hacker. Arkadaşlar siz de lütfen bu hesabı engelleyin, tamam mı? Bakın hacker 2230. Nasıl aldı bilmiyorum. Engelle. Tamam. Uf. Hesabı geri aldım. E-postayla korkmayın. Ya yazı yazamıyorum. Heh. Hesabımı geri aldım. Korkmayın. Bu kim? Sen istedin yazmış. Ya bir şey sinir etme, ver geri kötü olur. Ya kıyamam. Aldım aldım. Dur. Başta ne yazmış? Geri ver sahibine. Mal kötü olur. Geri ver. Aldım aldım. Posta dur. Posta ile aldım canım. Merak etme. Heh. Arkadaşlar hesabımı geri aldım. Zar zor kurtardım. Hediye alıp almadığını şuradan bakabilirim herhalde. Herhalde o kadar hızlı bir süre içinde gönderemez. Dur, verilenlere bakıyoruz. Yani kendine hediye göndermiş gibi görünmüyor. Zaten engelledim. Lütfen siz de engelleyin arkadaşlar. Aşırı korktum. Böyle bir mesaj gelirse direkt engelleyin yani. Aşırı tırstım ben bu arada. Hala kalbim atıyor. Neyse arkadaşlar, ben kapatayım burada videoyu. Bu videoyu da, yani video böyle olmayacaktı. Birden niye böyle olaylar oldu bilmiyorum. Anlık gerçekleşti. Gerçekten hiç beklemiyordum bu arada. Bu videoyu da yükleyeceğim kanala. Siz de lütfen yani görün, deneyim kazanın, anladınız mı? Lütfen hesabınızı çaldırmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Dance, dance to the